Milliyetçi Hareket Partisi'nin listesinde olmak öncelikle benim için bir gurur verici bir kaynak. Özellikle de Aladağ'ın 95 yıllık Cumhuriyet tarihi boyunca bir adayının olmaması, bu bölgeden bir adayın çıkıp da bir siyasi figür olarak kardeşim ben bu bölgede insanları temsil edeceğim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kendi bölgemin halkını temsil edeceğim diye ortaya çıkacak bir siyasi figür, bir cesaret dahi ortaya çıkmamış. Ama bu dönem öyle bir bereketli ki Allah'a şükür. Bakın il başkanımız, genel başkanımızın Adana'daki temsilcisi Aladağ. Bu dönemde Cumhuriyet tarihi, 95 yıl Cumhuriyet tarihi boyunca ilk defa Aladağ'dan, Aladağ'ın evladı, genç bir kardeşimiz, evladını sizin hepinizin tanıdığı listeye giriyor, milletvekili adayı. Ondan sonra yine Sinan Bey, annesi Çarkıpare'den yine hısımlık akrabalık bağı var Çarkıpare'de.
Bana bir kekik yapsana abi çay. Ada yap. İkisi bir karıştır ya.
Öbür taraftan Ali Paşa, Karahisarlı olsa da yaşayıp büyüdüğü, çocukluğunun geçtiği yerler yukarı köylerde, çadırlarda ömrü geçmiş.
Yeşil çay var mı?
Ve orada Allah nasip etmiş, Cumhuriyet'in nimetlerinden faydalanarak işte okumuş, bu devletin paşası olmuş. Ondan sonra emekli olmuş, gelmiş, milletvekili adayı olmuş. Sizlerin huzuruna gelmiş. Şimdi baktığınızda Milliyetçi Hareket Partisi bu bölgenin insanlarına bu kadar önem verirken, bu kadar güzel bir yelpaze oluştururken, buranın sıkıntılarını bilip çözüm üretmek için inançla çalışacak bir kadro ortaya koyarken başka partiler ne yapmış Allah aşkına bir bak. Milliyetçi Hareket Partisi'nden burada doğumlu, burada bir tane aday var ya. Burada anası, babası, dedesi burada yaşayan bir tane aday var diye. Onu direkt koydu, listeye koydu. Ama 4 tane aday adayı vardı AK Parti'den. Birçoğu insan da oy vermiş olabilir. Akrabanız, eşiniz, dostunuz olabilir bu aday adayları. Hangisini koydular listeye? Hiçbirini koymazlar. Sebep neydi biliyor musunuz? Aladağ küçük ilçe. 22 bin, 23 bin nüfusu var. Oyu zaten 12-13 bin, 15 bin neyse. Tamam mı? Bunların oyunun her türlü bir kısmını zaten alıyoruz biz. Burada aday koymaya gerek yok diye düşünüyor adamlar. Felsefe olarak bakış açıları bu. Tamam mı? Öyle olduğu için de zaten Bugüne kadar bir siyasi figür ortaya çıkmamış. İşte Osman Hocam burada. Yani onlar bilir. Hepsini bilen insan. Bu bölgenin insanı hep böyle ezilmiş, itilmiş, başkasının kuyruğu olmuş. Bir tane bir göbeğimizi kendimiz keselim yani. Kendi göbeğimizi kendimiz keselim. Bir tane kendi içimizden bir evlat yetiştirelim. Çıkartalım, bir siyasi figür olarak ortaya çıksın, güçlü bir şekilde çıksın. Burada bakın, siyasi kutuplaşmayı bir tarafa bırakın. Her biriniz önce kendi <coughs> hemşerilerimize hemşerilik bağıyla Aladağ milliyetçiliği yapmasını telkin ederiz. Eğer biz bunu yaparsak
Bardak su getirmek.
şu olacak arkadaşlar. AK Partililer de aslında faydalanacaklar bundan. Niye biliyor musunuz? Düşünsenize. 4 tane aday adayı var Aladağ'dan. Bir tanesi listeye girememiş. Ama yine de gidiyor %40 oy alıyor diyelim, hesap edelim. Önümüzdeki dönem ben Ahmet Davutoğlu olsam ya da AKP'nin genel başkanı olsam, kalacağını düşünmüyorum buradan ama da. Şimdi AKP'nin genel başkanı olsam derim ki ya ben bu Aladağ'dan 4 tane aday adayı vardı, hiçbirisini koymadım. Gene gittim %40 oy aldım. Niye koyayım ki buradan bir tane adam? Yani ne yapacağım, %5, %10'a oy artırmak için adam koyacağım derim. O zaman AK Parti'ye oy veren kişilerin de hassasiyetle şunu düşünmesi lazım.
Beyanname, beyanname değiştir. Beyanname değiştir. Söyle ona, söyle ona. Hadi.
Ya bunlar bizim bölgemizin adayına destek vermediler, biz bunlara bir şamar vuralım demesi lazım. Milliyetçi Hareket Partisi hassasiyetle bizim bölgemizi temsil kabiliyeti olacak insanlara emanet etti, onları koydu deyip oraya dönüp destek vermesi lazım.
Hadi.
Eğer bunu yapabilirsek işte o zaman biz siyasi bir figür olarak Türkiye genelinde, Adana genelinde bir söz sahibi bir ilçe olur. Yoksa Ahmet'in çektiği, Mehmet'in çektiği, ya bu ne aday getirdiler. Bir tanesi Adıyamanlı, bir tanesi bilmem neli, bir tanesi Urfalı.
Ya bakalım söylesene.
Birader, Aladağlı'nın karşısına oy verin diye getirdiğin adam Adıyamanlı. 3 tane listede Adıyamanlı var. Ya ben olsam oy istemeye utanırım. Onu söyleyeyim size oradan.
Ya da ben kaldım bilmiyorum.
Şimdi bölgenin çocuğu varken utanırım. Hiç buradan aday olmamış olsaydı herkes kendi siyasi tercihini kullanabilirdi.
Arkadaşlar başka gerek yok. Beyanname gerçekten gerek yok.
Kendisine yakın olduğu partiye verebilirdi. Programını beğendiği partiye verebilirdi. Hoş gerçi genel siyaset manasında baktığımız zaman da bu dönemde Milliyetçi Hareket Partisi'nin ortaya koymuş olduğu beyanname işçi, memuru, emekliyi hepsini düşünen bir proje ortaya koymuş. Beyanname ortaya koymuş. Onlar ne diyor? Başkanlık sistemini getirelim. Filanı getirelim. Yok kariyerlerle mücadele edelim filan. Ya hepsi soyut şeyler. Yani ortaya somut vatandaş için, çiftçi için, emekli için bir şey koymuyor ki ortaya. Ne diyor? Sen nasıl vereceksin? Nereden vereceğim parayı diyor. Ama kendine saray yapmaya gelince parayı hiç yok demiyor. Var diyor. Bu itibarımız olsun diyor. Kendine uçak almaya gelince yok diyor. Ya bir şunu düşünün ya. Sizin çocuklarınızın hepsi üniversite okudu. Çoğusu biliyor musun? Hepinizin vardır burada. Benimle beraber buranın çocukları çok akıllıdır. Bak Ankara Hukuka giden ilk çocuk benim, ilk genç benim burada Akören'den, Aladağ'dan.
Ya o zaman da bir devrim yapmıştık. Hiç kimse avukatlık mesleğinin nasıl yapıldığı, nasıl yapılacağı konusunda böyle bir hayal edemezdi. Var mıydı böyle bir şey falan diye. Şimdi bir sürü avukatımız oldu, hakimimiz oldu, savcımız oldu.
Hocam şu arkadaş çağırmak Çağırmak
Şimdi bakıyoruz, bir yol açabiliyoruz, tamam mı?
Şunu bak. Ha evet.
Bu çocuklar hepsi sabaha kadar ders çalışıyorlar, iki büklüm. İki büklüm ders çalışıyorlar. Ben biliyorum. KPSS diye bir şey var.
Gel buraya.
Ama kendilerinin çocuklarının KPSS'si yok. İstedikleri gibi atıyorlar, istedikleri gibi gönderiyorlar. Ya biz şunu diyebilmeliyiz genel siyaset manasında da. Artık kardeşim eğer bir kanun uygulanacaksa herkes eşit uygulansın.
Arkadaş çağırmak etsenize.
Ahmet'e Mehmet'e farklı değil. Ya beni nasıl yargılarsın, beni nasıl dinlersin diye ayağa kalk.
Vekille tamam.
Birader hırsızlık yapıyorsan polisin görevi hırsızı yakalamaktır yani. Başka bir şey değil. Bunların hepsine şapkamızı alıp önümüze koyacağız. Yani dün AK Parti'ye oy vermiş arkadaşlarıma söylüyorum. Parti tutar gibi, takım tutar gibi parti tutmanın bir manası yok. Kim hizmet üretiyorsa ortaya koyuyorsa, kim daha rasyonel bir şekilde sana geliyorsa, kim daha iyi seni kucaklıyorsa ona oy vereceksin.
Gel buraya. Gel buraya.
Artık çağdaş siyaset böyle yapılıyor. Modern siyaset böyle yapılıyor. Kafaya takıp da bir takım tutar gibi bir yere gitmenin manası yok.
Yanlarım nerede?
Yarın Milliyetçi Hareket Partisi Allah etmesin ilkelerinden taviz verirse vesaire yaparsa o zaman kim destekler? Bugün ilkeli duruşu sergilediği için hareket büyüyor, oylar artıyor. Teröre karşı da ilkeli duruşu. Bakın ne diyorlar? Daha düne kadar biz terörle müzakere edilmez, mücadele edilir dediğimizde hep karşı çıkıyorlardı. Olur mu, analar ağlamasın diyorlardı. Şimdi diyorlar ki Kürt sorunu diye bir şey yok diyorlar. Bilmem ne oya yönelik açıklamalar yapıyor. Bunlar diyor HDP diyor teröristlerin partisi diyor vesaire. Yani şimdi biz dün teröristlerin silah gölgesinde siyaset yapıyor bu adamlar dediğimizde karşı çıkmıyordunuz. Karşı çıkıyordunuz. Hayır diyordunuz. Demokratik haklara diyordunuz. Öcalan'a söz hakkı veriyordunuz. Sayın Öcalan diyordunuz. Biz karşı çıktığımızda ama şimdi Nevruz bayramlarında mektuplarını okuyordunuz.
Şu kapatsana ya. Videoyu çekiyor.
Şimdi de diyorsunuz ki oylar eriyince, Milliyetçi Hareket Partisi'ne kayınca, gideceğinizi anlayınca bugün %35'in altına düşmüş kendilerine giden anketler söylüyor.
2 dakika, 2 dakika beklemen lazım. Ya bu bitmiş zaten. Bitmiş zaten.
Kendilerine giden anketler. Benim çok samimi arkadaşlarım var. Bunlar içinde adaylarından da. Ya bu dönemde diyor fazla bize diyor giydiriyorsun diyor. Fazla giydirme diyor. Belki diyor koalisyon kurarız diyor. Ben dedim ki sizinle koalisyon kurarsak ben istifa ederim. Çünkü genel başkanımız aynı şeyi söylüyor. Diyor ki şunu diyor. Orada diyor bizim halktan oy isterken söylediğimiz şeyler var. Yani koalisyon kurar kurmaz orası ayrı şey. Ama önce şu var. Biz diyor yolsuzluk yaptırmayacağız kimseye. Yolsuzluk yapanlardan hesabını soracağız. Milletin çocuğunun rızkını çalanlara hesap soracağız diyor. Terörle diyor müzakere etmeyeceğiz, mücadele edeceğiz diyor. Yani açılım saçmalığını durduracağız ve Güneydoğu'nun halkını terör belasından kurtaracağız diyor. Şimdi tüm bu söylediklerimizin tersini yapan kim? AK Parti.
Yani taban tabana zıt politikalar var. Millet kendi kendine senaryo kurmuş. Milliyetçi Hareket Partisi'nin tek amacı var, tek başına iktidar. Allah nasip ederse olur. Oylar bir anda artar. Zaten önemli düzeyde artmış durumda. Şu an gidiyor. Korkuları da bu zaten. Onun için milliyetçilik simidine sarılıyorlar. HDP'ye vuruyorlar. Daha düne kadar HDP ile kol kola Barzani ile Şivan Perver'le şarkı söylemediler mi bunlar yan yana? El ele tutuşmadılar. Şimdi bu genel siyaset manasında baktığımız zaman gerçekten artık bitmiş. Eski önemini, eski itibarını, yola çıktığı 3Y projesini, yolsuzluğa, yoksulluğa ve yasaklara karşı mücadele edeceğiz anlayışını, felsefesini tamamen yitirmiş bir parti var ortada. Onun için Aladağ bölgesinde şu an iki parti var diyebiliriz yani. Şimdi baktığınız zaman birinci parti şu anda anketlerimize göre MHP, açık ara MHP, ikinci parti AKP gözüküyor. Yani şimdi ben özellikle AKP'ye oy vermeyi düşünen bu anketlere göre %38, %40 civarında. Şimdi biz %50 küsürlerde çıkıyoruz. Ben istiyorum ki Aladağ'dan biz bir aday çıkıyorsa bu %65, %70, %80 olsun. Niye olmasın? Sahip çıksın bölgesine. Bugün Rize'den Cumhurbaşkanı var değil mi? Cumhurbaşkanı bugün ölse gitse ya da istifa etse, partili olmasa, ayrılsa Rize'den %73 oy çıkar mı? Çıkmaz değil mi? Biliyorsun. Niye çıkıyor şimdi peki o zaman bu? Şundan dolayı çıkıyor. Hemşericilik yapıyor adamlar. Yani en azından kararsız olan diyor ki ben hemşerime oy vereyim diyor. Biz Allah'a şükür hırsızlığımız yok, arsızlığımız yok, sakatlığımız yok, terbiyesizliğimiz yok, ahlaksızlığımız yok onlar. Ona da rağmen adamlar sahip çıkıyorlar. Ya bu bölgenin insanına sahip çıkıp yüceltmek, büyütmek, artık bir siyasi figür olarak ortaya çıkartmak tamamen sizin elinizde. Elinizi vicdanınıza koyun. Deyin ki bu bölgeden bir insan çıkmış, Milliyetçi Hareket Partisi onu bizim karşımıza aday diye koymuş. Biz bu adaya sahip çıkarsak büyütürüz. Sahip çıkmazsanız kaybolur gider. Aladağ siyasette burada biter. Niye biter? Ya Aladağlılar kendi adaylarına sahip çıkmadılar. Bir daha niye aday koyalım derler. Bu böyledir yani bu iş. Bütün partiler açısından böyle. Ben elinizi vicdanınıza koyun, eşinize dostunuza söylerken de aynı noktayı söyleyin. Genel siyaset manasında çok polemiğe girmeyin kimselerle. Çünkü adamın hassasiyeti olabilir, gönül bağı kurmuş olabilir. Ama emin olun, kendi bölgenin insanına sahip çıkın dediğinizde hiç kimse şunu diyemez. Ya sen haksızsın, ben gene de buna vereceğim falan diyemez. Benimle ilgili en ufak bir şey söyleyebiliyorsa gene vermesinler oy. Gene en ufak şu yanlışı yaptı, şu hatayı yaptı, şu ahlaksızlığı yaptı, şu adaletsizliği yaptı, şu eksiği var, şu yanlışı var desinler, gene vermesinler. Ama böyle bir pozisyon hiçbir şekilde ortaya çıkmadı. Bakın 3 tane. Bir, ben kendim söylüyorum. Sinan Bey var. İşte Ali Paşa'mız var. Ya Ali Hanım, Ali Emrahoğlu, o da nereden? Karahisar'dan. Seyfettin Yılmaz, Pozant'tan. Ya aday listesine bakın Allah aşkına. Adana'nın ilçelerini komple kuşatmış durumda.